Gökhan Bey merhabalar. Merhabalar Gökhan Bey. Denize mi abicim?
Evet.
Yüzmeye mi?
Evet.
Tamam, kolay gelsin. Enişte Doblo yok mu bugün?
Bugün dolu yok.
Doblo yok mu? Tamam. Bir merhaba alalım.
Merhabalar.
Arkadaşlar, taş kapıya hazır mıyız? Suya hazır mıyız gençler?
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Hazırım.
Hazırım. Bye. Enişte. Ne yapıyorsunuz enişte bey?
Bahçeyi suluyorum. Çiçekleri suluyorum.
Gelir gelmez göreve adapte mi oldun sen?
Kimse sulamıyor bunları.
Göreve adapte oldun yani.
Aynen.
Tebrik ederim.
Azıcık sulayayım. Kuru kalmışlar. Bak onlar başlarına eğmiş oradakiler.
Tebrikler. Tebrikler.
Kuru kalmışlar.
Çok iyisin. Bir bakayım sana. Lütfen beni ıslatma. Hello. Şıpır şıpır su sesi nasıl? İyi mi böyle? Biz yazlığa geldik. Cırcır böceklerinden de anladığınız üzere biz yazlığa geldik. Kapıda gelirken, kapıda değil, orman girişinde gelirken jandarma durdurdu. Ev sahibi ismi sordu. Eğer burada eviniz yoksa şu an bu tarafa gelemiyorsunuz. Bu sahile, bu ormanın içine giremiyorsunuz. Orman yangınlarından dolayı. Onu sordular, biz de söyledik ve geldik. Denize gitmeye hazır mısın yakışıklı? Denize gidiyor muyuz?
Hadi hadi.
Ekip olarak denize hazır mıyız?
Yavru mu o kedi ya?
Bakalım, kedi varmış, bir bakalım. Ben de diyorum ki bize mi diyor. Selin Rumence konuşuyormuş arkadaşlar. Hazır mısın ya? Denize girmeye hazır mısın ya?
Evet ya, son denizler.
Son denizler, hiç çıkmayacağız. 3 gün denizdeyiz. Yemeğimizi getirirseniz seviniriz.
Sonra Amerika.
<laughs> Sonra Amerika. Hadi bay. Merhaba. Denizden çıkıldı. Ne kadar güzel güneş vuruyor değil mi? Denizden çıkıldı. Ağustos böcekleri sustu. Biz güneşi batırmaya gideceğiz şimdi. Hazırlandık. Gökuş'la birkaç fotoğraf çektirelim diyoruz. Hazır Selin'i bulmuşken, hazır bir başkasını bulmuşken birkaç fotoğraf çektirelim diyoruz.
Güneş çok güzel bir şey arkadaşlar. Ya bu nasıl bir yakışıklılık ya? Güneş ne güzel vuruyor sana. Sana güneş vurunca gözünün rengi mi değişiyor?
Hı hı.
Ne renk alıyor?
Ela.
Ela. Biz güneşi batırmaya gidiyoruz arkadaşlar. Gel sarıl ben de seni. Benim de gözümün rengi güneşte değişecek belki. Değişmez mi? Beyefendi ya, kameranız ne kadar yakışıklı. Neti gitti kamera deyince ya. Benden başkasını mı beğeniyorsun diye düşünerek neti gitti galiba.
Eyvallah.
Ne kadar yakışıklı ya kameranız.
Teşekkür ederim.
Gidelim mi?
<laughs> Gidemedim ben.
Gidelim. Güneşi batırmaya gelenler kulübü. Nasılız? İyi miyiz? Gökhan Bey nerede?
İyiyiz efendim, sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Gökhan Bey'e de bakalım. Gökhan Bey dalgalardan hoşlanmadı. <laughs> Gökhan bir gergin. Dalgalar hoşuna gitmedi. Ne oldu?
Şey.
Ne rahatsız etti seni? Dalgalar mı?
Rahatsız etmedim. Bakıyor mu?
Söyle, dalgalardan mı rahatsız oldun?
Hayır, bakıyorum öyle. Ne var ne yok diye.
Bakıyorum. Güneşi batırma zamanı. Timelapse'imizi kurduk tam olarak. Şurada uçta. Şurada. Gökhan Bey burada fotoğraf çekiyor. Bir yandan güneşin batışını izliyoruz. Mükemmel etkinlikler arkadaşlar. Huzur be. Huzur be kardeşim. Ben gene timelapse çektiğim için kamerayla telefonla çekiyorum bunu. Ve telefonu nereye bakacağımı kestiremiyorum. Ben mükemmel zamanlaması olan bir insan olduğum için güneş şimdi battı, timelapse şimdi bitti. <laughs> Gökhan benimle gurur duyuyor musun? Duymuyor musun?
Duyuyorum.
Teşekkürler, çünkü bunların hepsini Gökhan'dan öğrendim. Günaydın. Enişte Bey günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Biz bıraktık Selin'i, gidiyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz.
Gitmiyoruz. Gitmeden önce emniyet kemerlerimizi takıyoruz.
Yok. Gitmiyoruz. Emniyet kemerlerimizi takıyoruz. Pardon. Pardon. Benimki takılı yalnız. Neyse. Günaydın.
Günaydın.
Biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Bozcaada.
Bozcaada'ya gidiyoruz.
Efendim?
Gökuş'la.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz yani.
Gokuş'la ilk tatilimizi yaptığımız yere gidiyoruz. Değil mi Gokuş Bey?
Evet. Bozcaada yolları.
Bozcaada yolları. Günübirlik Bozcaada arkadaşlar. Selin Hanım merhaba, günaydın.
Evet, kalkıyor kalkıyor Bozcaada.
Merhabalar. Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Bye. Enişte. Ne yapıyoruz enişte bey? Mekan bakıyoruz. Etrafı geziyoruz. Şu şekilde. Bu eller belde.
Evlerine bakıyoruz.
Milletin evlerine bakıyoruz. <laughs> Geziyoruz.
Çok güzel evler.
Yol bizi nereye götürürse
Şurada karşıda taş bir ev var. Çok güzel.
hemen hemen yaklaşalım taş eve.
Allah sahibine huzurlu, mutlu bir hayat nasip eylesin.
Gökhan Bey bu taş evi çok beğendi. Şurayı. Şu taş evi çok beğendi.
Çok rüzgar var şu an.
Biz haritadan koy koy geziyoruz arkadaşlar. Çok rüzgar olduğu için de hiçbir şey duyulmuyor muhtemelen. Bye. Merhaba. Artık bu karınlar acıktı arkadaşlar. Biraz insanların evlerini inceleyip etrafı gezdikten sonra arabayla bütün koyları, kıskançlıktan öldükten sonra bütün koyları gezdikten sonra şimdi şehir merkezine doğru, zaten şu kadarcık bir yer olduğu için şehir merkezine doğru yürüyoruz.
Kıskançlıktan öldükten sonra. O kadarcık bir yer ama gezilecek birçok da şey var.
Yemek yiyeceğiz. Birçok şey var canım. Biz kötü bir şey demedik. Yemek yiyeceğiz. İşte fotoğraf falan çekeriz. Gezeriz biraz falan da. Bir turistik aktiviteler. Sıcaktan bunalmış gençler olarak ne yemeye geldik?
Burger. Aydo Burger.
Aydo Burger. Sadece bir burger değil o.
Ayda burger. O sadece bir burger değil. Ayda burger.
Meşhurmuş burada.
Her şey bir yana, o bir yana. Biz de böyle.
<laughs> Daha önce yemiştik ama biz geldiğimizde burada.
Aynen. Gökhan yemişti. Gökhan burada yemişti. Üstüne şey yapmışlardı. Halı sahaya çağırmışlardı berberden. Buralarda biraz ünlü. Ne haber?
Sıcak su içiyorum.
Afiyet olsun. Tam olarak şurada güneşten sıkkınlık bıkkınlık geçirmiş birini görüyorsunuz. Tam olarak şurada. Kendime gözlük ipi aldım.
Bundan sonra böyle gezeceğim. Çok özeniyordum. Benim yoktu. Ne yapalım? <laughs> Ne yapalım? Çok özeniyordum. Şimdi normalde 9'da dönecektik. Güneşi batırırız falan diye. Ama Polenti'ye gidilmiyormuş bu orman yangınları ve sebebiyle. O yüzden orayı iptal edip biletimizi 7'ye almaya çalışacağız. Alamazsak da burada akşam yemeği yiyip döneceğiz. Gökhan Bey, bizi update'ler misiniz?
Dondurmamızı yedik, suyumuzu içtik.
Şimdi sokakları arşınlama zamanı.
Şimdi sokaklara geziyoruz. Bozcaada sokakları.
Evet, Fatima Çiçek İncesi Bey. Sokakları geziyoruz biz. Yani yeni gözlüklerimle sokakları geziyoruz. Gökhan Bey, neyin peşindesiniz?
Oturunca ayaklarım suya değiyor mu değmiyor mu? <laughs> Ona göre oraya oturabilirim.
Hadi. Hadi geç bakalım.
Bakın.
Bakalım değiyor mu? İyi misin? <laughs> Nereye gidiyorsun? Biz oturduk. Bir şeyler içeceğiz. Zaten 7'de gemimiz var. 2 saat var. Oturuyoruz. Sıcak çünkü. Merhaba. Ne güzel bir yere oturduk değil mi?
Evet.
Sen ayaklarını suya mı soktun şuraya?
Serinlesin diye ya. Yürü yürü sıcaklamışım.
Serinlesin diye mi? Öyle mi?
Ben aç olacağım muhtemelen.
Sen <laughs> artık iskeleye geldik.
Denizden çıkınca.
Arabamızı park ettik.
Evet.
35 geç arabada olacağız. O yüzden bir limonata içeceğiz.
Şurada zengin bir arkadaşımızın yatı var. Milyoner bir arkadaşımızın. Bayağı da büyük.
Hemen gösterelim.
Şurada. Bu küçük göründüğüne bakmayın. Epey büyük.
Maşallah hocam. Net şu an.
Bir bırak elindeki şeyi. Şu. Bayağı büyük.
Evet. Maşallah hocam. Enişte, şemsiyeyi aldın, nereye gidiyorsun?
Denize.
Denize. Hadi görüşürüz. Son deniz. Hadi git atla. Arkadaşlar, senenin son denizine girmeye gidiyoruz. Daha sonrasında evi kapatıp yola çıkacağız.
Yes. Kapısı da kapandı. Gidiyoruz biz. Sevgili ekip, nasılsınız?
İyiyiz efendim sizler.
Merhabalar Selin Hanım, merhabalar. Merhabalar Gökhan Bey, merhabalar. Halkı mı selamlıyoruz?
Evet.
Güzel. Bu üçlünün tatili bitmiştir. Enişte bizi İstanbul'a götürür müsün?
Işınlanıyoruz.
Işınla bizi Scotty. Selin neredesin? Merhabalar. Merhabalar. Bizim tatilimiz bitti arkadaşlar. 2 günlük kaçamağımız bitti. İstanbul'a gidip bavul hazırlamamız lazım. Gökhan'ın da Edirne'ye gidip bavul hazırlaması lazım. Bavul zamanı. Ters miyiz? Ne yöne dönmeliyiz? Evet. Aa, körlük. Gökhan Bey.
Buramda sivilce çıkıyor.
<laughs> Biz yemek yedik. Yol tesisinde.
Evet, galiba Türkiye'deki son lahmacun.
Son lahmacunumuz olur mu ya? Yemez miyiz ya? Bu gece bir tane daha yemez miyiz ya?
Allah Allah. <laughs> Bu nasıl <laughs> bir açlıktır?
Hep açım. Güneş gözlüğümü takacağım.
Şurada yüksek yüksek tepelere ev yapmışlar.
Şunu tutar mısın? İpli güneş gözlüğümü takayım.
İşte.
İpli. Yemek yedik biz. Şimdi yola devam edeceğiz.
Yolumuza devam edeceğiz. Durmak yok bir daha.
Durmak yok, yola devam. Teşekkürler, iyi günler. Günaydın. Günaydın Gökhan Bey. Artık tatilde kiraladığımız arabayı geri bırakma vakti. Sonra zaten kahvaltı edeceğiz. Sonra da Gökhan Edirne'ye doğru yola çıkacak. Sonra birbirimizi görmeyeceğiz birkaç gün, çok mutsuzuz.
Havalimanında buluşacağız.
Mis gibi bir şey. Şimdi biz arabayı bırakmaya gidiyoruz. Bye. Bye.
Önce arabanın içindeki gereksizler.
Önce arabanın içindeki çöpleri toplayacağız. Toplayalım.
Bagajda.
Temiz mi hocam?
Temiz.
Temiz mi? Temiz mi başkan? Kolay gelsin.
Arkadaşlar enişte arabasını temizledi. Şimdi <laughs> teslim etmeye gidiyor. Küçük enişte.
Niye enişte oldum ya gene?
Ya sen enişte değil misin ya? Sen altımız enişte değil misin ya? Enişte arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Kabullenmedi ama enişte yani. Burada herkes ona enişte diyor. Ne yapalım? Yazlıkta da herkes ona enişte diyor. Ne yapalım yani? Çöp atıyoruz bak. Merhaba.
Ya.
Hastaneden yiyeceklerimizi aldık. Şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. Arabayı da bıraktık. Arabaya da el salladık.
<laughs>
Görüşürüz dedik. Bu kadar. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Sonra zaten Gökuş. Esenler Otogar tatlım.
Edirne yolları.
<laughs> Edirne yolları tatlım. Hello. Begüm Reis tekrardan dışarı çıkıyor arkadaşlar. Birazcık şunu düzelteyim. Begüm tekrardan dışarı çıkıyor. Nereye gidiyorum? Sizin biliyor musunuz bilmiyorum ama siz biliyor musunuz bilmiyorum ama babam benim makineye bağlı yaşıyor. Oksijen makinesine bağlı yaşıyor. Onun ikinci bir makinesi olacak döngü olsun diye. Onu teslim almaya gidiyoruz Mert'le. Bu kadar. Mert geldi, şimdi Darıca'ya gidiyoruz arkadaşlar. Makine almaya. Merhaba, yine mi sen?
Evet, atla hadi gidiyoruz.
Merhaba, göğneğin çok güzelmiş. Hello. Merhabalar arkadaşlar. Cuma gününden herkese merhaba. Evimizin, apartmanımızın boyayacağız diye denenip boyamadıkları duvarlarıyla beraber merhaba demek istiyorum. Ben evden çıkıyorum. Çıkımı aldım. Şurada. Çıkımı aldım. Merve'lere kalmaya gidiyorum. Merve'lerle kalacağım arkadaşlar. Şimdi ben çağırdım. Merve'nin iş çıkışına gidiyorum. Oradan Merve ile Merve'lerin evine gideceğiz. Levo ile falan, Levocuğumla bir vedalaşıp işte son görüşlerim artık insanları. Zaten çarşamba günü uçağım var, dönüyorum. Gökuş'la beraber döneceğiz yani. Tek başıma dönmüyorum. Tabii ki Gökuş'la beraber dönüyorum. Böyle yani.
Kapıda durması lazım. Sen bu göreve uygun musun emin değilim.
Ben yapamam. Ablacığım!
Ablacığım.
Ablacığım! Ben geldim Merve'nin çıkışına arkadaşlar. Merve'lerden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Odasını topluyor.
Evet.
Video çekeceğim dedim. Gaza geldi, odasını topluyor.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Buradan ışık çok güzel geliyormuş. Bundan sonra videolarımı burada çekeceğim.
Ay evet. Baya bence ben de beğendim. Ben pek anlamıyorum ama.
Merhaba. Beğendim.
İyi, bayağı.
Ojeler de güzel çıkıyor burada bak.
Benim ojelerim artık çok eskidi ve galiba az önce tırnağımın birini kırdım.
Geçmiş olsun.
Yapacak bir şey yok. Hayat.
Ben ojelerimin hepsini Merve görsün diye yeni aldıklarımı tek tek sürdüm.
Evet. Tam benlik hareket. Ben de böyle sürekli hepsini değişip denemek için değişik değişik sürüyorum, sürüyorum, bakıyorum.
Değişip değişip. Tabii.
Tam benlik hareket.
Beğendi birkaç tanesini, numaralarını aldı, ilerleyecek oradan.
Evet, çektim resimlerini. Sıkıntı yok.
Tabii. Ona göre. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Bye. Hello. Begüm gene evde durur mu? Begüm tabii ki gene çıkacak. Önce gideceğiz. Selin'in bavulunu hazırlayacağız. Çünkü Selin yarın gidiyor. Romanya'ya geri gidiyor. Selin'le son görüşmem arkadaşlar. Çok mutsuzum. Sonra Selin'le beraber kuzenimizle buluşacağız. Görkem abimizle buluşacağız. Onlarla da bir son bir görüşeceğiz. Son görüşmeleri toparlaya toparlaya devam edeceğiz. O zaman bye. Selin gidiyor.
Gidiyorum.
Bu artık Selin'in son görüşümü bu akşam. Selin gidiyor. Ağlamayacağım. Merhabalar hanımefendi.
Merhaba efendim, nasılsın?
Merhabalar. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ne olsun, yavrumu dışarı çıkardım.
Yavrumu, çocuğumu gezdirmeye çıkardım.
Çocuğum el salla. Don.
Dan.
Aa. Bari piyo piyo.
Ne ne ne. Merhaba Selin Hanım.
Piyo.
Dondum şu an, hareket edemem.
Dondun mu?
Çöz de.
Çöz.
Çözmüyor. Oh.
Hello. Arkadaşlar merhaba. Birazcık fazla beyaz sürmüşüm gözümün altına. Neyse. Ben çıkarım. Büşra'cığımla son görüşmemiz. Herkesi son kez gördüğüm günlere geldik arkadaşlar. Büşra beni arabayla alacak ve kahve içmeye gideceğiz. Zaten geldiğinde Büşra'yı da çekerim, görürsünüz. Üzücü vedalar arkadaşlar. Çok üzücü vedalar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız hanımefendi?
İyiyiz. Arkadaşımı yolcu ediyorum. Üzgünüm. Veda günü bugün.
Mutsuzuz. Bugün veda günü. Hoş değil.
Evet.
Hoşuma hiç gitmiyor.
Hiç geleceğini tahmin etmediğim bir gün.
Bugünün 2 aydır buradayım. Hiç bugünü beklemiyorduk biz.
Evet. Tam kavuşamadık çünkü biz.
Açıkçası. Evet, Büşra sürekli İtalya'ya gitti geldi. Maalesef işiyle alakalı bir durumla alakalı. Olmadı, varamadık.
Sen de gezdin ama o da gezdi biraz.
Ben de gezdim.
<laughs> Aynen.
Olmadı, varamadık yani.
Edirne'ye, Çanakkale'lere gitti.
Bir sonrakine hiç kimseye söylemeden sadece Büşra'lara geleyim diyorum.
Aynen. Ben böyle bir plan.
Direkt evlerine.
Aynen böyle bir plan.
Çok iyi plan. Plan iyi bence.
Beraber kaçıp tatile gitmece. Kadın saçının kıvırcığı ne güzel.
Evet. Ama sanki bence bir şey yapmışlar ona.
Gerçek saç mı o ya?
İnsanları merak ediyoruz.
Gerçek saç öyle bir saç olabiliyor mu ya?
Olamıyordur herhalde.
Benim de saçım kıvırcık ama öyle değil.
Senin saçının kıvırcığı da çok güzel.
Normalde daha güzel.
Arkadaşıma aşığımdır.
Normalde daha güzel. Bugün böyle bad hair day.
Bugün bad hair day arkadaşlar.
Sorry guys.
Sorry guys.
It's bad hair day.
Bye.
Bye.